Ne mutlu sana Özkan abi. Şarkıda da söylediğim gibi sevenim var, ne güzel demeyeceğim. Sevenlerim var, binlerce, milyonlarca insan var. Özkan abimin sağlık durumu kötüleşmeye başlayınca çok kişi, milyonlarca insan duasıyla, iyi dilekleriyle destek verdi. Hepsine milyonlarca teşekkürler. Sağ olun, var olun. Özellikle Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca Beyefendi'ye, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na sevenleri adına, dostları, arkadaşları, ailesi adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Şimdi ilk konuşmayı yapmak üzere Sayın Kültür ve Turizm Bakanımızı davet ediyorum. Sayın Mehmet Nuri Ersoy, buyurun Sayın Bakanım.
Saygıdeğer Uğur ailesi, değerli sanatçılarımız.
Ne dersek diyelim eksik kalacak bir anın sözlerindeyiz. Türk müziğinin bir efsanesini sonsuz aleme bugün hep birlikte uğurluyoruz. Müziğinden, ekranda ve sinema perdesinde bizi hayran bırakan doğallığından, kişiliğinden, nereden başlarsak başlayalım sonu gelmez bir konuşmanın ana karakteriydi Uğur Özkan. Ama inanıyorum ki Mfö hepimizin duygu dünyasında çok ayrı bir yer edindi. Mfö sadece 3 harften oluşan ama her duyguyu anlatmaya yeten koca bir alfabeydi bizim müziğimizde. Dolayısıyla Özkan Uğur'un vefatı her sözde, her duyguda bundan sonra bir eksiklik bırakacak. Müziğinin değerini, derinliğini bu veda anında ancak bu şekilde anlatabilirim diye düşünüyorum. 3 kez kanseri yendi ama çok yoruldu. O yorgunluk bugün bizi aramızdan onu aldı. Hepimizin içi acıyor. Onun adını duyduğumuzda gözümün önüne daima gülümseyen siması geliyor. Dolayısıyla Özkan Uğur'un hatırası da, sanatı da hep o gülümseyen, gülümseten çehresiyle anılarımızda yaşayacak, yaşatacağız. Sanatçı çok ağır bir ünvandır. O yüzden de onu hakkıyla taşıyabilen insanlara anlatmak, o insanlara veda etmek çok ama çok zor. İyi ki vardın, iyi ki bir sanatçı oldun ve bizlerin hayatlarına dokundun. Sana Allah'tan rahmet diliyorum büyük usta. Kabrin nur, mekanın cennet, ruhun şad olsun. Başta çok değerli Uğur ailesi olmak üzere tüm yakınlarına, değerli sanatçılarımıza sabırlar diliyorum. Hepimizin başı sağ olsun.
Şimdi sevgili Mazhar Alanson ve Fuat Güner abimi sahneye davet etmek istiyorum.
Evet, kolay değil çünkü onlar kendi ailelerinden, çocuklarından bile daha fazla birlikte 55 yıl bir hayat geçirdiler. Ve ne mutludur ki dört kuşağa da şarkılarını dinletebilen, sevdirebilen kıymetli sanatçılar onlar.
Of. Özkan bu salonda bulunan herkes için, hatta ülkemizdeki herkes için çok önemli bir kayıp. Kimileri Özkan'ı MFÖ'nün Ö'sü, kimileri çok yetenekli bir sahne sanatçısı, kimileri çok başarılı bir müzisyen, kimileri ise neşeli, iyi kalpli, eğlenceli bir arkadaş, bir abi olarak görür. Ama bizim için, benim için Özkan 52 yıllık, tam 52 yıllık dostum, iş ortağım. İş ortağımız.
Manevi kardeşimiz.
Evet. Ve hiçbir söz ve hatta hiçbir gözyaşı onun acısını içimizden attıramaz. Özkan'ım, yeniden buluşmak için hoşça kal.
Özkan'cığım, şu anda burada olduğunu hissediyorum. Bizi seyrettiğini.
Zaten gönüllerimizde her zaman kalacak. Bir konuşma hazırlayamadım ama 2-3 gündür halimiz zaten darmadağın. Eşi ve oğlu Alişan'a başsağlığı diliyorum, sabırlar diliyorum. Gittik o gün, herkes üzgün ağlıyor derken Zafer falan Özkan'ın meşhur lafları vardır, sözleri vardır, şifreli. Yani biz üçümüz bir arabada kimsenin anlamamasını istediğimiz bir mevzuyu kuş diliyle konuşurduk. Hep bunlar Özkan'ın ileride ateşimiz soğusun inşallah. Onlardan da söz ederiz. Özkan'ın yeteneği konusunda, uğraştığı sanat dallarındaki başarısı, yeteneği tartışılmaz. Bunu herkes biliyor. Biz yakınları zaten biliyoruz. Özkan'cığım, herhalde yetenekli olduğunu sen de için için biliyordun, hissediyordun. Ama bu kadar sevildiğini herhalde, yani sevildiğini biliyordun ama bu kadar sevildiğini herhalde sen de bilmiyordun. Görüyorsun. Meğer bütün Türkiye severmiş. Tanıyan, tanımayan herkes. Biz nasıl unutacağız, ne yapacağız? Çaresiziz ve başka bir şey söylemek istemiyorum. Yalnız gitmeden önce bir şey söylemek istiyorum Özkan'a. Özkan'cığım, ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin Özkan'ım, böyle bırakılmaz ki. Gözyaşlarımızı bitti mi sandın? Seni görebileceğimiz yer rüyalar artık. Geliyorlar bize. Ah, ayrılık Özkan.
Sevgili eşi Aysun Aslan ve oğlu Alişan'ı rica ediyorum. Alişan Uğur.
Özkan Uğur, annemin 41 yıllık aşkı, hayat arkadaşı ve benim sevgili babamdı. O, bizim üç kişilik çekirdek ailemizin temeliydi. Birbirimize çok güldük, eleştirdik, kimi zaman kızdık. Ama kelimelerle ifade edilemeyecek kadar çok sevdik birbirimizi. Ve şimdi görüyoruz ki o, çocuk, genç, yaşlı, her görüşün, her kesimin ve her takımın bizim tahminlerimizin kat be kat üstünde sevgilisiymiş.
Babam kim olduğuna hiç bakmadan tüm çevresine bonkörce saçtığı iyiliği, neşesi, naifliği, çalışkanlığı ve yeteneğiyle gelmiş geçmiş çok nadir insanlardan biriydi. Herkesin birbiriyle iyi olmasını ister, küsleri barıştırır, hiç kimsenin arkasından asla ama asla konuşmaz, kimsenin dedikodusunu etmezdi. Benim babam adeta bu dünyaya sanatçı olsun diye ışınlanmış bir yetenekti. Olağanüstü bir şarkıcı ve basçı olan babamın çok sevgili MFÖ'sü ile birlikte Türkiye'nin müzik tarihine vurdukları damga nesiller boyu kalıcı olacaktır. Kendine has müziği, doğaçlamaları ve mükemmel oyunculuğuyla çok evlere girdi. Gönüllere taht kurdu. Türkiye'nin hafızasına kazındı. Hayatını son yıllarda ilerleyen hastalığına rağmen doyasıya yaşadı. Eğlenmeye ve eğlendirmeye devam etti. Hastalığının en zor zamanlarında bile yüzünden gülümsemesi eksik olmadı. Espri kabiliyetini asla yitirmedi. Artık onun gitar çalışını, uyanınca sesini açmak için yaptığı özkanca egzersizleri, kahkahalarını, esprilerini ve eleştirilerini duyamayacak olmak, daha doğrusu artık ona dokunamayacak olmak çok hüzün verici. Babam hakkında dili geçmiş zamanda konuşuyor olduğuna inanmak, kabullenmek çok ama çok zor. Ailesi olarak derin üzüntümüzü anlatmaya kelimeler yetmez. Zaman bizim için durdu. Boşlukta süzülüyoruz adeta. Nur içinde yat canımızın içi. Yüce Yaradan'ın rahmeti üzerine olsun. Hep içimizde, yanımızda olacaksın. Hoşça kal.
Benim söyleyecek bir şeyim yok şu anda. Özkan Uğur'umuz için sizden bir dakikalık saygı duruşu rica ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Başımız sağ olsun. Sevgili ailesinin, hepimizin başı sağ olsun. Sevgili dostlar, şimdi Özkan abimizi cenazesini camiye götürmek için çok fazla sahnede kalabalık olmadan yakın arkadaşlarını, dostlarını rica ediyorum. Buralara kadar gelip katıldınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi Taksim Camii'nde öğlen namazından sonra cenaze namazı kılınacak ve karşıya geçip Karacaahmet Mezarlığı'nda defnedeceğiz. Bu büyük sanatçıyı layık olduğu gibi sahneden alkışlarla ayakta uğurlayalım lütfen. Mekanı cennet olsun Özkan abi. Adını unutulmazlar arasına yazdı.
Ramazan, basın aşağıya alalım.